Paralel ışın demeti içerisindeki bir perdede aydınlanma şiddeti düşündüğümüz bir birim alandaki ışınların sıklığı ile ilgilidir. Örneğin şöyle bir birim alan göz önüne alalım biz. Buradan iki tane modellememize göre ışın geçmektedir. Eğer biz perdeyi bir yönünde iki yönünde hareket ettirirsek birim alandan aynı şekilde iki tane ışın geçecektir. Daha fazla ya da daha az değil. Bu durumda perdeyi bir ve iki yönünde hareket ettirmek aydınlanma şiddetinde değişiklik yapmaz. Fakat perdemizi kesikli çizgi doğrultusunda çevirmiş olursak bu durumda aynı birim alanda şuradaki perde üzerindeki bir birim alan çizmiş olalım. Örneğin şöyle bir birim alan. İlk başta geçen ışınların bazıları burada geçmeyecektir. Buradaki ışınlara şöyle bakmayın. Orada sadece iki tane var. Yine iki tane var şeklinde değil. Aslında ışınları modellerken birbirine sık, çok çok yakın aralıklarla birçok çizgiden oluşuyor olarak düşünüyoruz. Yani biz bunu birazcık bükmüş olsak bile oradan geçen ışının bazıları buradan yeni durumda geçmeyecektir. Daha az ışın geçeceği için yeni durumda o zaman da aydınlanma şiddeti azalır. Yani değişiklik olur. 1 ve 2'de değişiklik olmadı ama üçüncüsünde değişiklik oldu. Doğru cevap A seçeneği olur.